Geçtiğimiz günlerde ofise geldim. Cengiz dedi ki abi telefonun hafızası çok dolu. Galeriden siliyorum, mesajları siliyorum ama bir türlü boşalmıyor. Bununla alakalı ne yapabiliriz dedi. WhatsApp uygulamasında görsel gönder, video al, video gönder için bunları galerisinden silse bile WhatsApp'ın sohbet bulutunda duruyor. WhatsApp'ı açıyorsunuz. Daha sonra sağ tarafta bulunan ayarlara tıklıyorsunuz. Depolama ve veriler var bakın şurada. Buna tıklıyorsunuz. Depolama alanını yönet seçeneğine tıklayıp hangi sohbetinizin ne kadar hafıza kullandığı, ne kadar medya alışverişi veya sohbetin ne kadar yer kapladığını görebiliyorsunuz. 1.39 GB'lık bir yer kaplıyormuş. WhatsApp'ından bahsediyorum. Toplamda WhatsApp'ın uygulaması 100 MB. Bu verilerle beraber 2 GB'a çıkıyor uygulamanın büyüklüğü. Seç diyoruz. Buradaki tümünü seç seçeneğine tıklayıp sil diyorsunuz sevgili dostlar. Zaten bakın burada yazıyor. Saklama alanında yer açmak için bu öğelerin tüm kopyalarını WhatsApp medya dosyalarınızdan silin. Silinen öğeler film rulosunda kalacaktır diyor. Yani burada durmasının bir anlamı yok. Öğeleri ve tüm kopyaları sil diyorum. 150 MB'dan kurtuldum. Bunu bütün sohbetlere yapabilirsin. Bu ne olur? Sadece sohbet esnasında o görseli görmezsin. Çok önemliyse gelip galerinden bunu görebilirsin.